Evet arkadaşlar, bugün size bir uygulama tanıtımıyla gelin. Az video gönderdiğim şeyde çizdiğim bir evde RP vardı. Bu RP'yi şuradan, peki fotoğrafı nasıl çizdim? Şuradan çiziyorsunuz. Mesela rengini ayarlıyoruz. Mesela diyelim kırmızı mı? Bir kalp mi çizeceğiniz? Bu küçük bir kalp. Ve daha da büyütüp böyle böyle yapabiliyorsunuz. En büyüğü arkadaşlar şu kadar. Böyle bir kalp. Yani bayağı büyük, hızlıca yapılır arkadaşlar bu kadar büyük olduğu için. Mesela full mü kırmızı olmasını istiyorsunuz arkadaşlar? O zaman tahtanızı şöyle hızlıca tak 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 deyip boyayabiliyorsunuz. Yani illa ki siyah miyah şurada gösteriyor beyaz ya da siyah ama yani illa ki de siyah olacak diye bir şey yok yani arkadaşlar. Söyleyeyim. Şöyle kırmızı bir tahta yapalım biz kendimize yere. Zaten yaptık. Türkiye bayrağı yapacağım diyelim. Mesela Türkiye bayrağı yapacağım. Dur. Yanlışlıkla kendi şeyimi açıyorum. Kendi bu uygulamanın şeyi değil de kendi şeyimi açıyorum. <laughs> Bakın. Mesela şöyle mi yaptınız yanlışlıkla? Bakın şurada şöyle geri al şeyi var. Yani var ya, nasıl göstereyim size. Ha, dur küçüğü alayım. Şu var. İşte şurada olan şeye tıklayacaksınız. Bakın siliyor. Ama eğer bu çarpıya tıklarsanız şuradaki çarpıya hepsini, maalesef ki hepsini arkadaşlar siliyor. Sakın çarpıya tıklamayın. <laughs> Videoyu hepsiniz boşuna gider benden söylemesi. Neyse, Türk bayrağımızı
Arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni çıkan bir uygulamadan bahsedeceğim.
Ya bu dün çıktı bana.
Uygulamamızın adı TopTop. Ve bu uygulama içerisinde arkadaşlar
Hem de 2-3 kere. Acaba yanlışlıkla yaptım. Çok özür dilerim. Geri alıyorum hemen. Acaba bakın. Ne yapıyorsunuz biliyor musun? Bakın. Siz gene kendinize uyun. Ağaç çizin. Yani sonra böyle yapın. Böyle yapın. Böyle yapın. Sonra içini boyayınca ta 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 ta. İsterseniz şuradan da büyütün. Şurası olmadıysa şuraya kırmızıyı bir daha alabilirsiniz. Şöyle yapabilirsiniz. Öbür türlü çizerseniz tabii hepsi şu olur. O yüzden arka planı yapabilirsiniz diyorum zaten. Çizemiyorsunuz pek fazla. Yani evet, pek de güzel olmasa da yani yaptık, evet.
Şimdi şuraya Türkiye yazayım. Türkiye'nin çocuk YouTuber diyeceğim. Çok komik oldu. Bunu, acaba kesinlikle arka plana koymam lazım. Arkadaşlar bakın şu Türkiye'nin çocuk YouTuber'ı arkadaşlar. Yani böyle şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi tamamen silip gidiyor bakalım.
Vay, biliyor musunuz?
Ama böyle reklam çıkıyor.
Top Top yeni bir oyun yayınladı. En sevdiğim Uno olduğu ortaya çıktı.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Bakın burada en gri bir gri, arkadaşlar gri arası siyah burada bakın. Siyah burada. Burası beyaz. Şu altıydı. Alttaki daha güzel. Ya da bir şey fark etmiyor ama gri de şurası arkadaşlar. Şu bölgeler açık gri, kapalı gri şurası. Ten rengi de şurada arkadaşlar. Ten rengi şurada. Turuncu üstüne gelip şöyle biraz kapalı da olabilir ama ben açığı daha çok seviyorum. Şunun gibi yok. Oldu mu bakayım? Yok olmadı, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, ben bile ayarlayamıyorum. Çok zor ayarlanıyor. Yok oğlum, biz başka bir renge girdik. Sarıdayız biz. Yani işte bir tık benziyor arkadaşlar. O kadar olması da benziyor. Evet arkadaşlar, tanıtımımı yaptım. Kesinlikle bu uygulamayı oynamalısınız. Yani özellikle yükleyebilirsiniz. Özellikle YouTuber'sınız. Mesela burası siyah. Beyazı boyuyorum. Evet, ve siyah yapabiliyorsunuz da attı lan. Arkadaşlar yani bu uygulama çok hızlı ittiriyor ve yani nasıl diyeyim, hızlı ve az MB'li bir uygulama, yaklaşık 54 MB, 54 MB az direkt benim var bile 4 GB. <laughs> Oyunlarım en düşüğü belki budur arkadaşlar benim uygulamalarımda ve benim uygulamalarım genellikle çok böyle büyük GB'lidir. En az 300 GB'den aşağı bulamazsın ama artık bulursun. <laughs> 50'den 40'lardan bulamazsın artık yani. Hatırlamıyorum tam olarak ama yani yüzü geçmediğini biliyorum. Neyse arkadaşlar, bu şeyin ismi Juteri. Yani şimdi kendi kaynağımı açayım. Şuradaki Juturi. Şu an ismini kapattım.
Şuradaki uygulamayı indirin. Yani şuradaki uygulamayı indirin. Vallahi güzel bir tanıtım. Vallahi yani mecburen indirin. Hatta bakın şeyde geri alalım, geri alalım. Kalemi kapat. Play Store'a girince zaten gözüküyor arkadaşlar. Şurada Jot R yazıyorsunuz. T J T R yani. Arkadaşlar J T R J T R alın. Siz bir yere öyle yazıyorsunuz. Bakın kolay kullanılıyor arkadaşlar. Hatta şeyi de göstereyim size. Gir şuraya. Hızlı not, çizim, karalama, taslak veya yazı için basit, şık ve kolay uygulama diyor. Hızları çoğunlukla 5 almış arkadaşlar. Bakın 1 almış ama bazı kişi uygun değil yani tabletleri kasabiliyor yani nasıl diyeyim, çok atabiliyor yani bazı tabletlerde öyle. Pratik bakın diyor ki pratik çok çok kullanımlı. Çok pratik kullanımlı. Zorlamadan basit uygulamanızı notları şekillendirip çevirebiliyorsunuz. Pratik bu uygulamayı 5 yıldızı ödüllendiriyorum. Keşke bu kadar basit programlar çıkmış olsa. Şuradaki 8'e bakmayın arkadaşlar, o zaten. Uygulama çok güzel. Ödevlerime yardım ediyor. Uygulamayı indirip sonra indirip çözebilirsiniz. Ne diyorsun kardeşim sen? Ben harika açtınız mı? Direkt ekran önüme çıkıyor. Reklam saat başı bir kere çıkıyor. Çok beğendim. Hatta tüm yorumları gösterdiğim. Ben demişti. Bu böyle demişti. Bakın 5, 5 yıldız. Bakın 5 yıldız. 4 yıldız. 5 yıldız. 5 yıldız. 4 yıldız. 5, 5, 5. Sıra bize kendimiz puanlama yapacağız. Yani ben puanlayacağım. Uygulama puanlama yeri nerede? Heh, burada. Tam biri tıkladım. 5. Ben YouTuber'im ve video fotoğrafıma çok yardım ediyor. Lütfen <laughs> ay şey buradan işte kasarız.
Gelsin, gel, sofra bezini ekmeğini al bakayım. Hadi çık, kahvaltı yapacağız.
Ne?
Gel, sofra bezini ekmeği al gel.
Tamam, geliyorum. Bitti. Çak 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 çak.